Bugünün toplam enerjisi, eksi on. Fırtına başlıyor. Plüto Kova'da eksi iki. Güç savaşları tetikleniyor. Natal Güneşi bilhassa Koç ve Terazi olup katsayısı pozitif olanlar Plüton'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olup katsayısı negatif olanlara Plüton'dan fırsatlar var. Koç burcu baskıyı hissediyor, dikkat. Terazi için ani kararlar riskli. Natal Mars'ı Başaklara kapılar açılıyor. Natal Mars'ı Balıklara ilham patlaması. Güneş Akrep'te artı iki, güç sende. Natal Güneşi Akrep, Boğa, Aslan, Kova olup katsayısı negatif olanlar Güneş'e dikkat. Natal Mars'ı bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlara Güneş'ten süper etkiler var. Boğa, Aslan, Akrep, Kova için gölge yan tetikleniyor. Merkür Yay eksi bir, bugün yanlış anlaşılmalar havada. Natal Güneşi bilhassa Aslan, Kova olup katsayısı pozitif olanlar Merkür'e dikkat. Natal Mars'ı Yengeç, Oğlak olup katsayısı negatif olanlara Merkür'den fırsatlar var. Satürn Balık eksi bir, belirsizlik ve baskı. Natal Güneşi bilhassa İkizler, Yay olup katsayısı pozitif olanlar Satürn'e dikkat. Natal Mars'ı Boğa, Akrep olup katsayısı negatif olanlara Satürn'den fırsatlar var. Uranüs Boğa eksi bir, para ve düzen konularında sürprizler var. Natal Güneşi bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlar Uranüs'e dikkat. Natal Mars'ı Koç, Terazi olup katsayısı negatif olanlara Uranüs'ten fırsatlar var. Bugünün sahibi, Plüto eksi iki. Güneş artı iki, gizli güçler açığa çıkıyor. Kova evinde kriz, teknoloji ve sosyal çevreye dikkat. Başak evinde iş, düzen ve sağlıkta fırsatlar. Balık evinde ilham, sezgi ve şans akıyor.